Çok teşekkür ederim. Tabii yeni bir dönem, yeni bir heyecan belki ama e, biz geçen dönemde de yine devamlı proje üreten bir federasyonduk. Esasında evet, tabii ki çok şey bekliyor, çok şey değişecek, birçok projemiz var. E, geçmişten güzel şeyleri devam ettireceğiz. Yapabileceğimiz şeyler e, özellikle gençlerimizin e, Türkiye'de dünyanın en iyi sporcusu olabilmesi için vermiş olduğu mücadelede onları daha daha iyi yerlere getirmek için Spor Bakanlığımızla birlikte yapmış olduğumuz birçok proje var. Olimpiyat sporcuları, iki bin yirmi dört olimpiyata gidecek sporcuları artık önümüzdeki haftadan itibaren e, seçmeye başlayacağız bakanlığımızla birlikte. O sporcularımız olimpiyatlara gitsin diye e, bir e, proje yapıp bir eğitim sistemi veya antrenman turnuva sistemi geliştireceğiz. E, altyapıda yine bakanlığımızla beraber sporcu eğitim merkezlerini oluşturmak istiyoruz federasyon olarak ki e, tohum merkezlerine e, daha iyi sporcular yetiştirelim diye olacak. E, onun altında federasyonun yetenekli diye bildiği, e, görebildiği kulüplerimizin yetiştirmiş olduğu sporcuları e, gerek ulusal gerek uluslararası turnuvalara daha fazla katılmalarını sağlayıp daha çok sporcuyla daha çok puan alma e, işinde olacağız. Tabii bunun için e, tenisin havuzunun geniş olması lazım. Tenisin havuzu geniş olması için de Türkiye'nin seksen bir ilinde tenis oynanması, yetenekli çocukların taranması e, ve o taranan çocuklarından işte bahsettiğimiz gibi federasyonun kendi merkezlerinde, e, sporcu eğitim merkezlerinde, e, tohum merkezlerinde ve olimpiyatlara kadar bir yol, tenis yolu çiziyoruz. Bu açıdan e, esasında tabanda birçok sporcuya ulaşıp e, tavanda da yukarıda da yani birçok sporcumuz olsun istiyoruz. E, başarı odaklı bir e, federasyonuz. E, gençlerimiz, çocuklarımızın bunu yapabileceğine inanan bir federasyonuz. E, işimiz e, kolay değil. Çok çalışmamız gerektiğini biliyoruz ki genel kurulda son seçimde camiamız bize bu güveni verirken de aslında büyük bir sorumluluk yükledi. E, o sorumluluğun bilinciyle daha çok çalışıp hedeflerimize adım adım yaklaşacağımızı e, büyük bir inançla, keyifle takip edeceğiz. E, ve inşallah da bunu başaracağız. Tabii ki altyapı olmadan e, asla gelecek olamaz. Tenis adına ve bütün branşlar için herhalde öyledir. Altyapıda biz seksen bir ilde, e, illerde turnuva yapmaya başladık. Artık illerde tenis oynanır, puanlı sisteme geçer hale geldi. on sekiz yaşın altındaki özellikle turnuvalara e, Anadolu'nun her yerinden sporcu katıldığını görüyoruz ki bu altyapı bizim için bir havuz. Buradan yetenekli çocuklarımızın seçilerek merkezlere gelip Merkezlerden de en yukarıya doğru tırmanmasını sağlıyoruz ki altyapı eğitimi için özellikle dört yaşında başlıyoruz bizim eğitimimiz dediğimiz. Çocukların dört ile on bir yaş arasındaki gelişimi, onların doğru eğitilmesi, doğru şeylerle şekillenmesi hazırlığıdır bu. Onu başarıp on bir yaşından sonra on dört on beş yaşına kadarki süreçte teknikleriyle düzeltip onları bir yere getirebilmek ve sonrası tohum merkezleri, olimpiyat merkezlerine doğru çıkarabilmek için bir sistem bu. Sistemimiz hazır, stratejik planlarımız hazır. E şimdi altyapıda tabii malzeme desteğiyle kulüplerimizin, sporcularımızın maddi manevi yanında olacağımız bir dönem içindeyiz. Ki çok şükür artık bakanlığımız her fırsatta zaten destek oluyor. Sponsorlarımıza da ulaşabiliyoruz. Sponsorlarımıza da tenisi özellikle yükselen bir değer olarak ailelerimiz de, çocuklarımız da, sponsorlarımız da bunun farkında. Siz değerli basın mensupları da bizi bu şekilde dillendirdiğinizde, yönlendirdiğinizde, sahip çıktığınızda da biz mutlu oluyoruz. Daha çok altyapıya yönelebiliyoruz doğrusu.